Al şöyle çek. Zaten işin alıyor.
Ne zor iş ya.
Ne zor.
Üf, kokuya bak.
Dur şimdi mesela şurada var. Suyunu görüyor musun? Şey, akıyor. Ha geliyor bak. Vidanjör geliyor. Aksoy Otomotiv on altı. Havuza bak, burada görüyor musun? Nasıl su biriktiriliyor.
Tamam.
Evet, e, Karatepe'nin, Karatepe'deki Büyükşehir Belediyesi'nin e, çöp bertaraf tesisinden geri dönüyoruz. E, Çorlu'yu kokutan koku bu. Yani bu koku bizim eve kadar geliyor. Tam çöplüğün altında bir sızan suları biriktirme şeyi var. Az önce gelirken görüntüledik. Şu anda durulmuyor burada. Rüzgar da e, batıdan estiği için, güneybatıdan estiği için bu koku tamamen Çorlu'ya gidiyor. Tamamen çok büyük iddia ediyorum. Ee, burada dökülen çöplerden sızan sular için bir havuz yaptırılmış. Baraj yapmış. İçerisi müthiş leş, leş. O bu koku buradan gidiyor maalesef. Bu koku kokutuyor Çorlu'yu.